Herkese merhaba. Bugün hepimizin hayatında en az bir kere düştüğü bir düşünce tuzağını masaya yatırıyoruz. Konumuz, Evrim Ağacı gibi son derece güvenilir akademik bir kaynaktan derlediğimiz bilgilerle batık maliyet yanılgısı. Şöyle bir anı düşünün. Sinemadasınız, film gerçekten çok kötü, zamanınız boşa gidiyor ama o koltuktan kalkamıyorsunuz. İçinizden bir ses diyor ki, ama bilet parasını verdim, şimdi çıkarsam o para yanar. Tanıdık geldi değil mi? İşte tam olarak o histen bahsediyoruz. İşte bu can sıkıcı, artık çok geç, devam etmeliyim hissi aslında psikolojide adı konmuş bir durum. Yani bu konuda yalnız değilsiniz. Hatta bu beynimizin bize oynadığı ve sık sık tuzağına düştüğümüz evrensel bir oyun. Peki, nedir bu batık maliyet yanılgısı? Teknik terimleri bir kenara bırakalım, en basit haliyle şu. Geri getiremeyeceğiniz, yani adı üstünde batmış bir para, zaman veya emek yüzünden aslında yanlış olduğunu bile bile bir kararda ısrar etme hali. Hani o meşhur zararın neresinden dönsen kârdır sözü var ya, işte tam olarak onun tersini yapmak. Bizi bu tuzağa düşüren düşünce silsilesi genelde böyle işliyor. Baktığınızda kulağa ne kadar mantıklı geliyor değil mi? Bir şeye başladım, emek verdim, şimdi bırakırsam hepsi boşa gider, o zaman devam etmeliyim. Ama işte o mantık kusurlu. Çünkü geleceğe değil, tamamen geçmişe odaklanıyor. Gelecekteki olası kazançları değil, geçmişteki geri döndürülemez kayıpları düşünüyor. Ve tuzak da tam burada. Hatta bu yanılgının o kadar meşhur bir örneği var ki literatüre kendi adını vermiş, Concorde yanılgısı. Eminim bir yerlerde duymuşsunuzdur. Gelin şimdi bu inanılmaz süpersonik jetin milyarlarca dolarlık ibretlik hikayesine yakından bakalım. Concorde teknolojik bir devrimdi, evet. Ama ekonomik olarak tam bir felaketti. Evrim Ağacı'ndaki makalede de detaylıca anlatıldığı gibi İngiliz ve Fransız hükümetleri projenin hiçbir zaman kâra geçmeyeceğini anladıktan yıllar sonra bile sırf o ana dek harcanan milyarları haklı çıkarmak için projeye para akıtmaya devam ettiler. İşte bu, batık maliyetin adeta ders kitaplarına girecek kadar net bir örneği. Tamam, yanılgının ne olduğunu anladık ama asıl merak edilen soru şu. Neden? Neden mantığımıza ters düşen bu tuzağa bu kadar kolay yakalanıyoruz? Cevap, beynimizin en temel çalışma prensiplerinden birinde gizli. Bu alanda yapılan en önemli çalışmalar, Nobel ödüllü psikolog Daniel Kahneman gibi duayen isimlerden geliyor. Kahneman'ın ortaya koyduğu bir kavram var: kayıptan kaçınma. Bunun anlamı şu: 100 lira kaybetmenin bize verdiği acı, 100 lira bulmanın verdiği mutluluktan çok daha yoğun. Kısacası beynimiz kaybetmekten nefret ediyor ve bundan kaçınmak için mantıksız şeyler yapabiliyor.
Bakın bu konuyla ilgili ne kadar dahice bir deney var. İki farklı senaryo düşünün. İkisinde de cebinizden net olarak 10 dolar eksiliyor, değil mi? Ama sonuçlar çok farklı. Neden? Çünkü beynimiz parayı farklı zihinsel hesaplara koyuyor. İlk senaryoda kaybettiğiniz para genel cüzdanınızdan giden bir kayıp. Ama ikincisinde o kayıp doğrudan sinema bileti hesabına yazılıyor. O hesap zaten battığı için aynı hesaba bir 10 dolar daha yatırmak bize çok daha acı veriyor. İşte bu kadar basit ama etkili bir tuzak.
Bu zihinsel muhasebe oyununun ne kadar güçlü olduğunu gösteren bir başka çarpıcı deney daha var. Gelin ona da bakalım.
Yine Evrim Ağacı'nın atıfta bulunduğu Hal Arkes ve Catherine Bloomer'ın yaptığı bir deneyde insanlara aynı tarihe denk gelen iki kayak gezisi için bilet aldıkları söyleniyor. Biri 100 dolarlık, fena değil, diğeri ise sadece 50 dolarlık ama çok çok daha eğlenceli bir gezi. Mantık neyi söyler? Tabii ki daha iyi ve ucuz olanı seçmeyi. Ama hayır, katılımcıların yarısından fazlası sırf daha çok para verdikleri için objektif olarak daha kötü olan 100 dolarlık geziyi tercih ediyor. Tek nedenleri var. O 100 doların batmasını istemiyorlar. İnanılmaz değil mi? Concorde, deneyler, bunlar ilginç ama asıl mesele bu yanılgının bizim kendi hayatımızı, günlük kararlarımızı nasıl şekillendirdiği.
İşte bu yanılgının günlük hayattaki yansımaları. Sırf o kadar yıl okudum diye sevmediğiniz bir bölümü bitirmek. Sırf yıllarımızı verdik diye sizi mutsuz eden bir ilişkiyi sürdürmek. O kadar para verdim diye sıkıntıdan patladığınız bir maçı sonuna kadar izlemek. Bu senaryolardan en az biri eminim size de tanıdık geliyordur. İşte bunların hepsi batık maliyet yanılgısının birer örneği.
Şimdi burada çok çok önemli bir ayrım yapmamız gerekiyor. Bu yanılgıyı bilmek, karşımıza çıkan her zorlukta hemen pes etmek için bir bahane mi? Elbette hayır.
Mesele şu, kararınızı neye göre veriyorsunuz? Geçmişte harcadığınız paraya, emeğe mi, yoksa gelecekte elde edeceğiniz faydaya mı? Mesela tıp fakültesinde 6 yıl okumuş ve mezuniyetine sadece bir ay kalmış birinin sevmiyorum diye okulu bırakması mantıklı olmaz. Çünkü gelecekteki fayda o bir aylık çabadan çok daha büyük. Ama kararınızın tek sebebi o kadar emek verdim boşa gitmesin ise işte o zaman tuzağa düşmüşsünüz demektir.
Güzel. Peki bu tuzağa karşı kendimizi nasıl koruyabiliriz? Neyse ki daha rasyonel kararlar almamızı sağlayacak basit ama etkili bir düşünme yöntemi var. Formül aslında bu üç adımda saklı. Birincisi ve en zoru, o harcadığınız zamanın, paranın, emeğin geri gelmeyeceğini kabul edin. Onlar gitti. İkincisi, sadece bugünden sonrasına odaklanın. Gelecekteki artıları ve eksileri düşünün. Ve son olarak kendinize şu sihirli soruyu sorun. Eğer bu işe, bu ilişkiye, bu projeye bugün sıfırdan başlıyor olsaydım, yine de başlar mıydım?
Unutmamanız gereken en temel fikir bu aslında. Kararlarınızı, geçmişteki yatırımlarınızı haklı çıkarmak için değil, geleceğinize en iyi hizmet edecek şekilde alın. Geçmişin esiri olmak yerine geleceğinize yatırım yapın. Bu bölümü bitirirken sizi bu soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Hayatınızda sırf geçmişte çok fazla yatırım yaptığınız için vazgeçemediğiniz ne var? Bir iş, bir ilişki, belki de bir alışkanlık. Belki de artık zararın neresinden dönsen kârdır deme zamanı gelmiştir.